Bu zamana kadar Allah'ım buna nasıl sabrettim?
Radyo Metronom'da birlikteliğimiz devam ediyor. Ben geldim <laughs> bu arada gene. Bir varım bir yoğum. Sabahtan vardım, şimdi varım tekrardan. Yaklaşık birkaç saat daha yani sona yetişeceğim, ben onu söyleyeyim şu anda. Yeni saatin, yani bu saatin şeyine yetişirim. Sonuna yetişmem de 14 itibariyle yarısında olurum diye tahmin ediyorum. İnşallah bakacağız duruma göre, çünkü yoğun bir şekilde bu iki gün maşallahımız var. Allah'ım nazarlardan korusun ya Rabbi Resulallah dedik ve Ayçam canlı bağlantısı için bizler hazırız. Kendisi de havuz başında <laughs> hazır. Günahına girdi. Şey dedim hatta. Siz dedim havuz başındasınız. Biz dedim dört duvar arasında sıcak bir ortamda duruyoruz. Hayır dedi, ben dedi ziyarete geldim babaannemine. Öyle deyince de günahına girdim dedim ve şu anda telefonumuzun diğer ucunda. Hoş geldiniz Ayçam Hanım tekrardan.
Merhabalar, Radyo Metronom ailesine sevgiler, bizi dinleyen herkese iyi dinlemeler.
Çok teşekkürler.
Nasılsın Burak?
Vallahi iyiyim. Ben de şeyden bahsettim. Biraz önce günahınıza girdim. Ondan bahsediyordum tam.
<laughs> Evet.
Ama ne bileyim ben, hani olabilir. Tatil tam yaz herkesin istediği süreç ya. Belki dedim Ayçam Hanım şarkıyı çıkarttı, böyle güzel bir ivme devam ediyor. Onu kutlamak adına bir kısa bir kaçamak yapmış olabilir dedim.
Yok, tatilde değilim valla. Babaanneme ziyarete geldim.
Hı hı. İnşallah sağlık durumu iyidir değil mi? Herhangi bir problem yok.
İyi iyi, çok iyi maşallah.
Aman aman Allah korusun ya Rabbim.
Ben aileye böyle düşkün birisiyim. Onun için haftada bir iki tek tek herkesi geziyorum.
Hı hı. Aa ne güzel. Vallahi artık kalmadı.
Bu sefer sıra babaannemde.
<laughs> Artık böyleleri de kalmadı Ayçam Hanım, biliyorsunuz hani çok böyle büyüklere böyle ziyaretler falan çok nadir. Bayramdan bayrama gidenleri çok olduğunu ben biliyorum, görüyorum hatta, duyuyorum da.
Ay, doğru söylüyorsun ama ben şeyim ya, düşkünüm aileme. Ben babaannem falan çok düşkünüm.
Ne güzel, ne güzel.
Seviyorum.
Ne güzel. Buradan tüm babaannelere, anneannelere de kucakla sevgiler.
Evet, anneannelere babaannelere sevgiler.
İsmi neydi? Buradan da selam gönderelim kendisine.
Ayşe.
Ayşe. Ayşe Hanım'ın da ellerinden öpüyorum. Şimdiden bayramı kutlu olsun.
Ah, çok teşekkür ederiz.
Sizler nasılsınız? Şarkı çıktı, güzel gidiyor. Ben gördüğüm kadarıyla güzel gidiyor. Tabii sizin gözünüzden de dinlemek isteriz şarkının gidişatı hakkını.
Güzel gidiyor aslında. Şarkıyla ilgili çok güzel geri dönüşler alıyorum.
Hı hı.
Dinleyen herkes çok seviyor. Çok çabaladık bu proje için. Yani kıştan beri bunun üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Güzeldi, böyle dönüşler aldığımız için de mutluyuz.
Ne güzel.
Şimdi yeni bir şarkı daha hazırlanıyor bu arada. Onu da buradan müjdesini vereyim. O da bir cover.
Oo.
Sözleri Sezen Aksu'ya ait hareketli bir yaz şarkısı. İnşallah yaz bitmeden, şu anda aranjede ben okudum girdim.
Hı hı. Hı hı.
Yaz bitmeden onu da çıkaracağız inşallah.
Oo süper vallahi hani bu yaza bomba gibi Ayçam şarkılarıyla diskolarda falan bayağı bir çalacaksınız.
Evet, evet. Evet, evet. Çok güzel gidiyor.
Ne güzel.
Hatta önümüzdeki ay şarkı ödül de aldı. Suni şarkımız ödül aldı.
Daha ne güzel. Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
Ya işte kaliteli iş olunca yani ödüllerin arka arkası kesilmiyor. Yani daha da gelecektir o ödüller.
Mutlaka. Geçen sene zaten Dön Hadi şarkım var.
Hı hı.
O kadar çok ödül aldım ki. <laughs> Artık şey diyorlardı, afiş paylaşıyorum Instagram'da arkadaşlarım. Yok artık Ayça gene mi ödül alıyorsun? <laughs> Dedim ne yapayım, veriyorlar. <laughs>
<laughs> Ben istemiyorum, onlar veriyor değil mi?
Ben istemiyorum, onlar bile, ben ne yapayım? Gitmeyeyim mi diyorum. Deva afiş paylaşıyorum. 11 tane ödül aldım.
Hı hı.
Dön Hadi şarkısından.
O maşallah.
Artık sıra Suni'de.
Suni de inşallah.
Bütün bu kışı artık Suni'yi ödül olarak geçiririz.
İnşallah hani bir öncekinde 11, bunda 22 olsun, katlana katlana, ondan sonra 50'lere 100'lere.
<laughs> İnşallah.
Hatta evinizde bence bir oda yapın, ödül odası olarak. <laughs> Hani onları koyabilecek bir yer olması lazım.
Evet, onu biraz daha ödüllerim artsın. Vallahi öyle bir güzel bir şey, bir büfe yaptıracağım. Bütün ödüllerimi koyacağım.
Böyle, hatta o, direkt onları paylaşırsınız artık story olarak da hani arkadaşlar da şey yapmaz.
Evet.
<laughs> Gene mi paylaşıyorsun demezler size.
Evet, gerçekten öyle bir planım var yani şu anda. Sen de bunu dile getirmiş oldun bilmeden.
Evet hani <laughs> yani benim de hissiyatlarım kuvvetli galiba bu aralar.
Demek ki doğru yoldayım. <laughs>
Der dediğim çıkıyor. Bilmiyorum artık bu.
Ne burcusun?
Ben Akrep burcuyum.
Ay, ama akrep burçlarının zaten işte çok kuvvetli olur.
Başta bir ay aman ay oldu böyle bir şey olmu?
Ha yok, sezgileri kuvvetli olur.
Hı. Evet. Ha, birazcık da biz şeyizdir ya. Ne derler ona? Sinirli bir yapıya da hakimizdir. Böyle hani tersimiz pis yani.
Evet. Ben akreplerle alakalı her şeyi çok iyi biliyorum.
Vallahi. Siz de mi akrep misiniz yoksa?
<laughs> Demek ki yok, ben ikizler burcuyum da.
Ha, benim yükselenim ikizler.
Akrep maceralarım olmuştur.
Ben. He, anladım.
İkili ilişkilerde <laughs> onun için çok iyi biliyorum yani. <laughs>
<laughs> Aman aman diyor.
Evet, o yüzden birazcık akrep sıkıntılı bir burç biraz.
Gene öyle demeyin. Gene beni bu kadar gömmeyin Ayçam Hanım. Daha yaşım genç. <laughs> Şu an dinleyen kadın dinleyicilerimiz de vardır.
<laughs>
Ön yargılı bir şekilde yaklaşmasınlar gene. Yolumuzu kapatmayalım.
Yok valla.
<laughs>
Kızlar, akrep burcu erkeği gördünüz mü kaçın. Benden size bir tavsiye.
Ayçam Hanım beni bitirdiniz ya. Yapmayın öyle şeyler ya. Aa.
Vallahi kaçın yani direkt. Ne agresif değil uğraşılır, ne kıskanç değil uğraşılır. Ne o hiç oyunlarıyla uğraşılır.
Ama ben o kadar değilim ya. Vallahi değil. Oyun konusunda bir şey yorum yapmayacağım ama yani kıskançlık <laughs> konusunda.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? 10 yıldan beri bu yayın yapıyorum. İlk defa bu kadar kendi kendimi gömdüm. Ve bir sanatçım beni bu kadar gömdü şu an. <laughs> Bu ilk oluyor işte.
Seni gömmüyorum ben. Burcunu gömdüm.
Ama arada ben de kaynıyorum ya Ayçam Hanım.
Şey dedim, tüh, bütün akrepleri Allah dedi.
<laughs>
<laughs> Kapat telefonu. Bir daha aramayın beni.
Kapat, bir daha görüşmeyiz falan diyor. Bir daha görüşmeyiz falan diye gidiyor böyle. Allah. <laughs> Ya tabii ki bunlar işin esprileri falan diye ben toparlamam lazım şu an kendimi.
Ay çok iyiydi ya. Valla Burak inşallah yükseleninden kurtarıyorsun diyeceğim. İkizler de kendim ikizlerim de pek ele tutulur bir yanı yok.
E ben o zaman gidiyorum Ayça.
Evet.
<laughs> <laughs> Ben gideyim o zaman falan.
Gerçekten senin için hayat değişik ve zor şartlar altında yaşıyorsun.
Zor.
<laughs> Psikolojik olarak.
Acayip zor benim için. Hele bu pandemiden sonra psikoloğum bozuldu diye geziyorum ortalıklarda gerçekten.
Değil mi, değil mi? Ben ikizler burcuyum. Yükselenim de aslan. Beni de böyle ne ikizler kadını mı falan diye duyunca böyle bir şey, bana da böyle şey yaparlar. Ön yargılı yaklaşırlar.
Hmm. Eyvah eyvah. Ama ben öyle bir şey sezmiyorum sizden. Hani ikinci kez konuşuyoruz böyle telefonda ama ben hiç öyle bir aman aman bir şey sezmedim.
Ben de kendimden sezmiyorum da işte insan kendinden sezmiyor işte.
Bilemiyorum.
Sen nasıl kendinden sezmiyorsun?
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Kendini yakıştırmıyorsun ya ona olmuyor orada.
Tabii tabii. <laughs> Her zaman mükemmel olduğumuza inanıyoruz.
Ben zaten mükemmelim falan diye daha da şeyi egoyla konuşuyormuş.
Tabii tabii.
<laughs> Hani bu kadar şey var. Her zamanki gibi gene.
Yok ya, o ego değil yani, insanın kendini sevmesi.
Hani
Kendini seven insan herkesi sever. Kendini sevmeyen insanlar kimseye hayır da gelmez yani.
yani ki
İnsanlar bunu kibir, bencillik olarak gibi düşünüyor ama ben öyle algılamıyorum yani. Kişi kendini severse içsel olarak sevgi dolu birisi olabilir zaten. Yani dışarıyı da sevebilir.
bence de ki zaten yaptığınız bu başarılı işlerde yani her şeyi gösteriyor. Hani burada da hani istiyorsanız kibir desinler, istiyorsa egolu desinler, ne diyorlarsa desinler. Sen kendini bildikten sonra ve işte 11 ödül almışım yani ben şurada bir tane ödül alsam burada nasıl davranacağımı herkes biliyor. Ki 11'i düşünemiyorum ben kendimi.
<laughs> İyiydi bu.
Biz şarkıya da geçelim. Bu şarkının size geliş aşaması, seçim aşamasından da bahsedelim isterseniz. Suni nasıl ortaya çıktı?
Suni nasıl ortaya çıktı? Ben aslında başka bir şarkıya çıkacaktım.
Evet.
O zaman prodüktörüm bana dedi ki, o zamanki prodüktörüm yani.
Hı hı.
Dedi ki yok dedi, bununla çıkmayalım. Gel Suni yapalım, bunu bekletelim dedi.
Hı hı.
Birden işler öyle döndü. Sonra Suni ortaya çıktı.
Ha bir anlık anlık.
Evet evet, bir anlık yani bir günlük verilen bir karardı. Normalde aranjesi bitmiş başka bir şarkıyla çıkmaya hazırlanıyordum.
Hı hı.
Bir anda Suni'ye karar verdik. Suni'nin aranjesi yapıldı falan derken buralardayız.
Ama bir de böyle bir hani plan haricinde ekstra bir şey olduğunda ortaya çıkan proje daha da bir farklı oluyor ve onun tılsımına ben inanıyorum. Yani birçok böyle isimlerle de görüştüğümde de bağlantılarda hani kafamızda bu yoktu, bunu daha sonra yaparız diyen kim olduysa hepsi şarkılarıyla o an gündeme damga vurdu ki Suni zaten damgasını vurdu.
Evet.
Bu da bunun tılsımı galiba. Bu işte bu işin tılsımı galiba. Ben öyle anlıyorum.
Ya bazen işte risk almak gerekiyor sanırım.
Hı hı, değil mi?
Sabit fikirli de olmamak gerekiyor.
Yani doğru yerlerde doğru risk her zaman iyidir diye tahmin ediyorum ben de ki zaten bunun da en büyük başarısını siz gösteriyorsunuz. Daha önceki şarkı ve şarkılarda da bu başarı aynı ivme devam ediyor. Ben şeye takıldım. Bir Sezen Aksu şarkısı ne olacak? Hangisi olabilir acaba şu anda?
Bir cover, hareketli bir cover şu anda hazırlanıyor.
Tabii.
Sürpriz olsun.
Ben gene tahminde bulunacağım ama bir Bir sanatçımız böyle tahminde bulun dedi. 4 tane tahminde bulun. 4'te 0 çektim. Güvenemiyorum şu an kendim. <laughs> Ama ben
<laughs> Boş ver. <laughs> O zaman boş ver.
ilk aklıma geleni söyleyeyim mi? Şinanay.
Söyle. Hayır. O zaten daha yeni yapıldı.
Biliyor musun? Hani ben gene olmayacak ama biliyor insan.
O değil.
<laughs> Kendimi tabii olmayacak ama
<laughs> O değil. Ama zamanında çok patlamıştı şarkı yani. İnşallah yine aynı sesi getirir.
muhakkak olacak zaten. Ben ondan yana ben kendi şahsım adına konuşayım. Muhakkak zaten o yine damgayı vuracak önümüzdeki ayı.
İnşallah.
Ve son olarak da şu anda ne söylemek istersiniz dinleyicilere? Sizi dinleyenleri şu an. Yurdun dört bir yanında dinleniyoruz.
Evet, sevgili dinleyicilerim, sizi çok seviyorum. Umarım şarkımı beğenmişsinizdir, Suni şarkımı. Siz bizi dinlemeye, Radyo Metronom'u dinlemeye devam ettiğiniz sürece biz de daha çok verimli olacağız, daha çok üreteceğiz, üreteceğiz ve sizlere sunacağız. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Ben şöyle yapıyorum. Bir önceki bağlantıda yapmamıştık. Bunu bir adet edindim. Nereden çıktı ben de bilmiyorum. Anlık bir anda çıktı.
Hı hı.
Böyle sizin gibi değerli isimler bağlandığında şöyle telefonu kapatıyoruz. Ben son sözü size veriyorum ve sizce şarkınız olan Suni radyolarda nasıl anons edilmeli? Ya da siz olsanız Suni'yi nasıl anons edersiniz ve dinletirdiniz şu anda frekansı kulak veren dinleyicilerle.
<laughs> Tamam, dur. Bir dakika dur, cümle toparlıyorum hemen, bekle. <laughs> Evet arkadaşlar, günümüzün suni aşklarından yola çıkarak tasarladığımız bu şarkı tüm suni insanlara gelsin.
Oh be, çok güzel. Alkışlar. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum tekrardan burada sizleri görmekten.
Görüşürüz, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İyi günler olsun.
Ettin, kişiliğini yitirince aşkımı bile sarf ettin. Ben bu zamana kadar Allah'ım buna nasıl sabrettim? Taşıdığın o kimlikte.